2 Şubat günü ODTÜ öğrencisi Sinan Suner'in öldürülmesini protesto etmek için eylem yapılacaktı. Sıkıyönetim olduğu için eylem izinsiz gerçekleştirilecekti. Bir gün öncesinden toplantı yapılmış ve eylem yerine nasıl gidileceği ve eylemin ayrıntıları konuşulmuştu. Toplantı Erdal'ın evinin yakınında bir kapıcının zemin kattaki evinde yapıldı. Ben o gün henüz 15 yaşındaydım. 16'ya girmeye daha 4 ay vardı. Erdal da benden bir yaş büyüktü. Ben lise 2. sınıf öğrencisiydim. O da lise 3. sınıfa gidiyordu. Toplantıda konuşulduğu gibi dikkat çekmemek için herkes yalnız veya ikişer üçerli gruplar halinde eylem yerine gidilecekti. Eylem yeri Sinan'ın vurulduğu yukarı Ayrancı'yı aşağı Ayrancı'ya bağlayan yol ayrımıydı. Ben bir arkadaşla birlikte Dikmen'den dolmuşla Ayrancı yol ayrımına kadar gittim. Oradan da yürüyerek eylem yerine ulaştık. Eylem yerine vardığımızda eylemin başlamasına henüz 10-15 dakika kadar vardı. Cadde alışılmışın dışında kalabalıktı. Biz de kalabalığa karışarak aşağı yukarı yürümeye başladık. Eylemin başlayacağı işareti bekliyorduk. Eylem bir kişinin slogan atmasıyla başlayacaktı. Faşizme ölüm, halka hürriyet, yaşasın partimiz, TDKP'miz sloganları atılır atılmaz olta atan o kalabalık birkaç saniye içerisinde 3 yol ağzında birleşti. Bütün caddeler trafiğe kapatıldı. Tam hatırlamamakla beraber en az 1000-1500 kişi kadar vardı kalabalık. Önce sloganlar atıldı. Bir kişi omuzlara kaldırıldı ve konuşmaya başladı. Konuşmacının yüzünde bir örgü, maske veya kaşkol vardı tanınmamak için. İçeriğini tam olarak hatırlamıyorum ama Sinan Suner'in MHP'li faşistler tarafından katledildiği, hesabının sorulacağı mahiyetinde bir konuşmaydı. Konuşma daha devam ederken ve aradan henüz birkaç dakika geçmeden aşağı Ayrancı yolundan iki askeri cemse veya üç de olabilir eylem yerinin tam ortasına daldı. Askerler anında cemselerden aşağı atladılar ve derhal ateş açmaya başladılar. İlk önce havaya ateş açıldı. Askerlerle aramızda 5-10 metre kadar mesafe vardı veya yoktu. Ateş açılır açılmaz kitle panik içerisinde dağılmaya başladı. Herkes bir yerlere koşturuyordu.
Ben de Dikmen tarafından apartmanların arasından ara caddeye doğru koştum. Silah sesleri arasında can havliyle koşarken adeta kurşunlar yanımızdan, üstümüzden geçiyor gibi hissediyorduk. Şu an Dikmen Vadisi olan dereden soluk soluğa Zeki Bey'den Dikmen'e çıktım. Ben de olanları ertesi gün televizyon haberlerinden öğrendim. Eylem yerinde bir askerin vurulduğunu, Erdal'la birlikte gözaltıların olduğunu, Erdal'ın bir askeri vurmakla suçlandığını, sonrasında herkes biliyor. Erdal ibret olsun diye idam edildi. Biz hala yaşıyoruz.